GALAPORT'un kıyı kesiminden ya daha doğrusu şöyle bir manzara yok ya. Dünyanın hiçbir yerinde yok. Muhteşem ya. Muhteşem, muhteşem. Burası zaten Galaport'un AVM kısmı. Şu gördüğünüz yerdeki kahverengi yerler kalkıyor, duvar oluyor. Buraya yanaşan gemiler bu duvarın oluşturduğu çerçevenin içinde kalıyor. Dışarıda gezen müşteriler herhangi bir şekilde bu içeri giremiyor. Hatta şurada giriş var. Buradan yerin altına giriliyor. Galaport'un hemen altında gemiden inen yolcular için oluşturulmuş, yani uçaklarda, havalimanlarında gördüğümüz o yerler var ya, pasaport işlemi, aynı o şekilde yerler var. Yani şu gördüğünüz kahverengi zeminde duran şeyler aslında duvar oluyor. Kalktıkları zaman arkada bir boşluk oluyor. Kesinlikle muhteşem bir şekilde yapılmış. Şurası da mesela giriş yer altına. Zaten Galaport'un en büyük özelliği üst kısmının AVM olması, alt kısmının ise tamamen gemilerin uğradığı şekilde yolları indirdiği. İlginç, çok ilginç ya. Çok ilginç ama muhteşem.